Merhaba, bugün Brooklyn Brokerlik kurucu CEO'su Kadriye Pehlivan'la beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Feyza'cığım.
Kendinizi ve şirketinizi kısaca tanıtır mısınız bize?
Tabii ki Bursa Uludağ Üniversitesi Sigortacılık mezunuyum. Bahçeşehir Üniversitesi'nde MBA Master yaptım. 20 yıldır sigorta sektöründeyim. 17 yıl bunu profesyonel olarak çalıştım. Profesyonel yöneticilik yaptım. 3 yıl önce de kendi firmamı kurdum. Brooklyn Brokerlik olarak. 3 yıl, Eylül'de 4. yılımıza gireceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki, şöyle bir soru geliyor şimdi. Şirketinizin özellikle ilgilendiği ürünler ve sektörler, yani öne çıktığınız alanlar diyeyim daha çok.
Şöyle, sigorta brokerları aslında bazen belli branşlarda evet uzmanlaşabiliyoruz ama genel olarak aslında her branş, her sektörle çalışıyoruz diyebiliriz. Tabii ki bunların içinden her brokerın mutlaka özel ilgi alanı olduğu ya da uzmanlaştığı ya da uzmanlaşmak istediği alanlar oluyor. Biz Brooklyn olarak her sektörle çalışıyoruz diyebilirim rahatlıkla. Ama tabii ki bunun başında böyle sanki inşaat bir tık önde olabilir diyebiliriz. İnşaat projelerinde daha çok yer alıyoruz.
Ki zaten Türkiye'nin de çok gündeminde aslında inşaat bir taraftan.
Evet, bizim ülkemiz evet biraz inşaata bağlı büyüyen bir ülke olduğu için inşaat sigortaları bizim için birinci sırada geliyor diyebiliriz.
İnşaat. Peki önümüzdeki yıllarda brokerlik sektöründe gelişmeler açısından öngörüleriniz ne ya da beklentiniz ne sektörden?
Şöyle, sektörden beklentim birincisi yeni dünya düzeninde, dijitalleşen, teknolojinin ön plana çıktığı yeni dünya düzeninde mutlaka hepimizin bir parça da olsa dijitalleşmek zorundayız diye hissediyorum. Ben de bunu pandemide biraz hani şirketimin kuruluşu pandemi dönemine denk geldiği için bunu biraz fark ederek mesela dijitallik anlamında sağlık sigortaları üzerine sağlığımbizde.com'u kurdum. Dijital tarafta sağlık sigortalarıyla ilerlemek istiyoruz orada. Bireysel emeklilik sistemini de çok önemsiyorum ben. Şahsi olarak çok doğru bulduğum bir sistem olduğu için bireysel emeklilik. Onu da hayatınibesle.com diye bir marka yarattık ve onu da dijital tarafta kurduk. Bu iki markamızla birlikte büyümeye devam ediyoruz. Benim beklentim hem müşterilerimizden hem sigorta şirketlerinden aslında şey istiyorum. Daha bilinçli müşteriler olsun istiyorum. İnsanlar sigorta konusunda her geçen gün bu ülkede yaşıyoruz ve bir sürü gerçekten doğal afet yaşadık. Kötü günler geçirdik ülkecek. Herkes ister istemez bilinçlenmek zorunda. Daha bilinçli müşteriler. Zaten sigorta şirketleri artık böyle rekabet çok fazla olmuyor diyebiliriz. Müşterilerine sahip çıkan sigorta şirketleri oluyor. Ve bu doğrultuda ilerleyelim istiyorum. Ayrıca prim odaklı değil de o günler bence çok geride kaldı diye düşünüyorum. Artık daha doğru poliçeler, daha bilinçli müşteriler, bu şekilde ilerleyelim istiyorum.
Biraz daha hizmet odaklı mı o zaman?
Biraz daha hizmet odaklı. Evet, insanlar ne aldığını bilmeli. İnsanlar artık hani fiyattan daha çok içerik konuşmalı diye düşünüyorum. Bu şekilde ilerlendiğinde sektörümüzde daha güzel büyüme olacak diye düşünüyorum.
Biraz daha bilinçlenmeyle beraber dediğiniz gibi burada belki daha farklı bir pay alması da mümkün olabilir sektörün.
Ayrıca Şeye de çok inanıyorum. Yeni neslin, yeni mezunlarımızın gerçekten bu sektörü çok ciddiye alarak, önemseyerek, bizim sektörümüzde böyle bir açık da var çünkü hepimiz bunu yaşıyoruz. Burada daha böyle canla başla çalışan diyeyim, hani daha mesleğine sahip çıkan ekiplere, kişilere de ihtiyacımız var.
Yeni nesil bekliyoruz o zaman.
Yeni nesil, evet, yeni nesile de buradan böyle bunu söylemiş olalım. Gerçekten işine sahip çıkan, seven, bu sektörde büyümek isteyen inşallah gençlerimiz olsun diyorum.
İnşallah. Brooklyn Brokerlik olarak önümüzdeki dönem için hedeflerini sorayım bir de sana.
Önümüzdeki dönem hedefim şöyle, 3,5 yıl önce ben tek başına çıktığım bu yolda şu an daha kalabalık bir ekiple ilerliyoruz. Tabii ki hedefim dünya çapında bir broker olmak. O yüzden de şu an bu yolda ilerlemek için elimizden geldiğince çalışıyoruz ve güzel şeyler yapıyoruz.
Her şey gönlünüzce olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.